Kiranın yerine mesela temettü almak diye bir şey var. Çoğu kişi bunu bilmez. İşte bu yüzden ben bu videoları çekiyorum. Yani 50 sene önce altın almak ve konut almak tek seçenekti. Başka bir alternatif yoktu ama günümüzde böyle değil. Temettü diye bir şey var arkadaşlar. Dünyanın en büyük şirketlerine ortak oluyorsunuz. Dünyanın en büyük şirketleri size düzenli bir şekilde kar payı ödüyor mesela. Bank of America'sından tutun McDonald's'ına kadar, Apple'ından tutun Coca-Cola'sına kadar. Türkiye'de Tüpraş var mesela, bu sene, sadece bu sene 13 lira civarı bir temettü ödemesi yapıyor. Ya bu şu anki değerinin yaklaşık %10'una geliyor mesela. %10 o kadar iyi bir rakam ki bir konut alıp o konutun %10'u kadar kira yılda alamazsınız yani. Hani bu temettü ödemeleri çok daha iyi de olabiliyor konut kirasından. Ayrıca bunun şöyle bir avantajı da var. Bu şirketlerin değeri genelde çok daha fazla artıyor. Ama en büyük avantajı şu: sen konut aldığın zaman kiran enflasyona karşı erirken bu temettüler genelde bırakın erimeyi, enflasyonun üstünde artıyor. Çünkü bu şirketlerin çoğu enflasyonu açık ara farkla yenebilen şirketler. O yüzden bu temettü getirileri kiradan çok daha iyi oluyor. Hem de kiracıyla <laughs> uğraşmamış oluyorsunuz.